Başkanım röportaj yapabilir miyim?
Röportaj mı? Nasıl yapalım röportaj? Gel.
Her şey.
Söyle bakalım.
Şimdi ilk öncelikle ekonomi çok kötü. Her şey çok pahalı. Her şey çok pahalı olduğu için çalışmak zorunda kalıyoruz.
Ne satıyorsun sen pazarda?
Domates satıyorum.
Domates. Kaç para domates?
elli lira.
elli lira. Millet kolay alabiliyor mu?
Yok. Çocuklar bile kilo yirmi lira yani alamıyorlar.
Çürük domatesi bile alamıyor.
Heh, işte ekonomi çok kötü.
Ha. Benim dedem Manisa'da ıspanak üretiyordu bahçesinde. Pazara gidip satıyordu. Ben de yanında çıraklık yapıyordum böyle. Sokup sokup yıkayıp silkip silkip böyle böyle diziyorsun değil mi?
Başkanım buyurun.
E gel takalım.
Bravo! Bravo başkanım! Var mı alıcı müşteri?
Alacak mı?
Bravo! Bravo!
Maydanoz kim istiyor? Kaç bir tane mi istiyor?
Tamam efendim, hallediyoruz.
İki tane, bir tane daha ver teyzeme. Kantinlerin fiyatlarını düşürsünler. Pahalı mı kantin? Tost kaç para?
otuz elli falan.
Harçlık kaç para? Eyvah. Harçlıkla bir tost alamıyorum günlük. İnşallah biz iktidara gelirsek, ülkeyi yönetirsek söz veriyorum sana düşüreceğiz. Her gün okulda size sıcak yemek vereceğiz bedava. İyi olur mu? Tamam. Arada tost dağıtırız yine bedava.
Sayın Başkanım.
Eyvallah.
Buyurun efendim.
Erdoğan Bey bu pazara girebilir mi?
Giremez. Erdoğan eskiden şöyle konuşuyordu. Bunlar pazara gelebiliyor mu? Bunlar sizle konuşabiliyor mu? Hep hayır diyordu vatandaş. Erken seçim şart diyordu. Şimdi ben soruyorum. Erdoğan pazara gelebiliyor mu?
Giremez.
Hatırını sorabilir mi?
Soramıyor.
Ne yapmak lazım o zaman? Madem pazara gelemiyorsun, sokağa çıkamıyorsun, seçime gideceksin abi. Bak annem, en düşük emekli maaşı alıyorsun ya.
Evet.
Bu iktidar Tayyip Bey ilk geldiğinde sekiz tane çeyrek altın alıyormuş. En düşük emekli maaşı şimdi iki buçuk çeyrek altın.
Evet. Evet.
Beş buçuk çeyrek altın. Bunlar iktidarda durdukça sende kayıp. Değiştirmemiz lazım bunları.
E değiştirmemiz lazım ama değiştirelim yani.
Değiştireceğiz inşallah.
<laughs> İnşallah.
Erken seçim olsun mu?
Olsun.
Olsun gitsin artık bunlar.
Olsun olsun.
İnşallah bak.
Olsun gitsin, yeter artık.